Arkadaşlar meraklısına fizik noktasında böyle bir şey paylaşıyor. Şöyle eğik atış yapılacak bir şey. Biraz düzgün olmadan ama kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle şurası V olsun. Şurası alfa bilinmeyen bir açı diyelim. Alfa bilinmeyen bir açı olduğu zaman ne yapacağız? V cos alfa. Burası V sin alfa. Vx'i bulmaya çalışıyoruz. X eşit V kosinüs alfa çarpı iki T. V sin alfa burada ne? Bölü G eşittir T yapacak değil mi? Burayı yaptım. Şurada yerine yazalım. Burada yerine yazdığımız zaman ne yapacaktır? X eşittir V iki kosinüs alfa sin alfa. Hatta şunun da karesi bölü G yaptım. Burası ne yapıyor arkadaşlar? Sin alfa şeklinde gelecektir. Ve formülü toparlarsak şu şekilde bir şey. Formülü toparladığımız takdirde şöyle bir şey gelecek arkadaşlar. O da şu şey. X eşittir V'nin karesi sin iki alfa bölü G şeklinde gelecek arkadaşlar. Hani bu tip sorularda ne yapıyoruz? Bu tip sorularda yapmam gereken şey şu. Ben şunu yavaş yavaş aşağı doğru çekiyorum. Değil mi? Burası alfa veya otuz yedi derece diyelim. Şunun da rengini değiştirelim ki bize kafa karışıklığına sebebiyet vermesin. Şurası ağırlığın vektörü, ağırlığın gösterimi. otuz yedinin karşısı altı, T'nin karşısı sekiz. Mesela şuradan tepki kuvvetini sorsa, ben yukarı doğru tepki kuvvetini göstersem ne yapacak o da? N eşittir altı, sekiz, altı dedim. Şuraya sekiz dedim. N eşittir, yani tepki kuvveti eşittir ne yapar arkadaşlar? on Newton yapar. Bakın. Çemberin özelliğini kullandım bir. Trigonometriyi kullandım iki. Geometriyi, üçgensel bölgeyi kullandım üç. E bu tarz örnekler çoğaltılabilir arkadaşlar. Kanal üzerinden diğer videoları da izleyin. Püf nokta. Yani dese ki, hani birkaç yorum üzerinden gideyim. Bunu mesela ivmesi bulunurken bu böyle geldi mi? Bunun şöyle bir ispatını yapayım size. Şöyle çektim arkadaşlar. Buraya doğru çekerken ne oluyor? Şuradan sinüs ekseninden çekiyorsunuz. Ben bunu sinüs ekseninden çektiğim için ne yapacak? Şuranın alfa açısının sinüsünü alacağım. Ve bu G değil miydi? G'nin sinüs alfa kadar tarafını almaya çalışacağım. Yani G sin alfa şeklinde söyleyeceğim. Eşittir on çarpı sin otuz yedi. Bu A ne yaptı arkadaşlar o zaman? A eşittir altı. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. on çarpı sıfır virgül altı. Ne yaptı burası da? altı.
Arkadaşlar çok kafa karıştıran bir soruyla karşı karşıyayız. Öncelikle şu şekilde başlayalım. Buradan arkadaşlar bir otuz Newton'luk ağırlık var. Şurası hem dönme hem öteleme hareketi yaptığı için üst tarafı iki A ivme düşer. Aşağı doğru cismin üç kilogram cismin ivmesi A kadar. Buradan sonra başlayalım. Şuradan T'yi sorduğunuzu düşünelim. Buradan toplam ne yaptı? iki T yaptı. Ne diyorum? otuz eksi iki T eşittir. Ne yaptı? Ee, üç çarpı A yaptı. Diğer tarafta ne yapacaktır? T eşittir iki çarpı birden T eşittir iki A yapacaktır. T'nin yerine iki A yazacaksınız. Şuraya iki A yazdıktan sonra iki kere ikiden dört, üç daha ne yapar? yedi A şeklinde yapar. yedi A eşittir. Ne yaptı arkadaşlar? otuz ise A eşittir otuz bölü yedi metre bölü saniye kare. O zaman T eşittir iki A ise buradan ne diyoruz? otuz çarpı ikiden altmış bölü yedi Newton şeklinde yapacak.
Arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. iki bin on yedi L Y S sorusu. Bunda şu şekilde bir mantık var. Arkadaşlar burada diyor ki V sabit hızıyla şeyle gösterilen doğrultuda hareket eden bir cisim var. Cisme etki eden kuvvetlerden iki tanesi F bir ve F ikiymiş. Buna göre sistemde yer alan, yani burayı yani sabit hızlı olmasını sağlayan üçüncü kuvvet nedir diyor. Şunu şuradan ekledik. Ve buradan sıfırlamayı sağlayan kuvvet nedir burada? Bu. Ne yaptı arkadaşlar? Eksi üçe sıfır şeklinde gelmiş oldu. Yani bunları bu şekilde ifade etmek gerekiyor. Çünkü sabit hızla hareket etmesi için toplam kuvvet vektörünün sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. Buna göre ifade etmek gerekir.